Kayıttayız. Evet. Rasney ile bilmem yedi yüzüncü maç.
Bana da getir.
Rasney ile yedi yüzüncü maç.
Ha, beklemeli oyun.
Ne oldu? Galibiyet.
Karşı bir tık bekleyerek oyun oynuyor gibi ya.
What's up, guys?
Evet.
What's up bro? Hello.
Вы чё, ебать, ещё не русские?
I'm going B short.
Diyor amına koyayım.
I, I play under. I rush B.
Okay.
Окей, bro, окей.
I say info.
Alem de geliyor.
Ben zırh almadım, dikkat et.
Ben ne zırh yok değil mi?
Sen de mi Barettasın? B.
Be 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 be.
In the B.
İyi arkaladık Furkan.
Dön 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 dön. Diyor, duymadılar oğlum.
Bir tane T V var, T V var. T V var.
T V'yi öldüremedim. T V geliyor.
Yeah.
Gördüm lan beni.
Forest tarafı var.
Underhouse.
Forest kar.
Karvan. Fantazi denedim ya. Fantazi denemesi. Ya biz öyle arkaladık. Niye böyle oldu ya? Bizimkiler kolay oldu ya. Alırız belki.
I
Nice bro.
Hava çözer ya. Ben yatıyorum ha.
<laughs> Önünde de kit var ha. Defuse kit bro. <laughs> Bak, bakışıyor. Beni görmemiş orada eve koltuğu atlarken. Bir de zor atladım bir de.
He o ben ben bana fokus o ya.
I play mid. Okay.
Yeah, okay, I'm going connector.
I go stairs.
I go B.
Писька. Ты пидастов. Алло.
Hadi beyler, hadi beyler. Eyvallah kral. Nasıl ölmedin? Two mid.
Me?
One low. Very low.
Below.
Under one, under one.
Maybe that one. Under one. Two box.
three hundred bucks.
Yeah.
One under one mid. Mid.
Low H P. Low H P, low H P.
Aldınız lan.
Low low low.
Güzel.
Good job.
Bomb down mid. Last T V room. Yardım et, yardım.
Aa.
Nice.
Nice.
Çok titriyor ya bu ne amına koyayım.
İşte.
Ve bunlar hep Imor'un fanları.
Kimler?
Diyenler.
I'm going connector again.
I go rush again under.
Okay.
I say info. Furkan'ım bu el sana gelsin. Bak denge, dengeli takımı çok severim ya.
Yapıştırıyor.
Abi dengeli takım adamı yormaz. Bu saatteki Ruslar daha temiz gibi. Mid flash. Maybe mid. Nasıl alamadım ya? Gö- Eli gözündeydi. Bomb under. E, low H P, very low.
Yeah. Smoke.
Sen ne yaptın lan? Birbirine mi vurdurdun?
Other?
Sen ne yaptıysan onu gördüysen.
Mid.
Maybe.
Under under. Maybe B. Nice. One more.
You got the bomb.
Okay. Furkan evde olabilir abi.
Ne saldım sanki evde.
Ben de aldığım gibi o yüzden söyledim. Evet.
Yeah.
Bizimkine basıyor bizim adamı. Aldı.
T V room.
Good job.
Nice. Bak takım infolaşıyor, herkes bir yere dağılıyor, çok iyi.
Harbi iyi oluyor bu arada.
I go B.
Abi nasıl on altı vurmuşum? Eli gözündeydi ya.
Again connector.
Go push mid.
Okey okey.
Okay. I hold pit.
Okay.
I'm pushing mid.
Okay bro.
Green, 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 green.
What?
Check mid. I go pushing.
Okay.
You help me.
Okay bro. I'm trying.
I go B bro.
No, no, no. Orange go B. Yellow, uh, блядь, blue, go away.
Beni diyor koru diyor. S S C attı
Okay, I'm going.
Okay,
bana.
Rush K.
S S C attı bana.
Shut the fuck up, Russian kid, блядь.
İlk Easy now.
Whoa, yes, yes, иди нахуй.
<laughs> Easy now.
No, I not enough.
I don't speak Russian.
That's some kind of friendly fire.
No.
I don't speak Russian.
Friendly fire, yes.
No, no, no. No friendly fire.
Иди нахуй.
Сука, блядь.
О, сука, блядь.
Сука, блядь?
Where
Блядь.
Иди нахуй.
purple away from
I'm from Russia.
I'm from Russia.
Yes, Russia.
Orange, you?
Another Russia.
Ooh.
Poland.
Poland?
Poland, yeah.
Polish?
Yeah, nice country.
Fucking kurwa.
Kurwa mać tak. Ja pierdolę.
Bir- Biri Rus, öteki kim neydi?
İki, ikisi Rus, e, şey pembeyle turuncu Rus, sarı Polonya. Bizi sormadılar ama bak. <laughs> Bizi sor. Şimdi Polonyalı'ya diyeceğim ki İkinci Dünya Savaşı'nı hatırlar mısın?
Adamlar bizi benimsedi amına.
<laughs> Bir yandan yo yo ondan değil ya şeyden.
Bir Mustafa Kemal vardı.
E, Almanlarla bunların savaşları vardı da. Bunları çikolata yedirip şey yapıyorlardı neyse. Kayıttayız şu an çok. <laughs> Tarihin arka yüzü.
Eee, hemen hemen sarı dolar hemen.
Niye mola ya? Abi bir tane animeci çıktı diye biz niye bu kadar bekliyoruz ya?
Yo da gelmedi. Hadi bu el de alak amına koyayım.
I can't, I can't. Under.
Maybe.
Under, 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 under.
Sanki A gibi ya.
Nice purple. Nice fish.
<laughs> Thank you.
Glock, glock, glock.
Very good.
Info?
Maybe.
Maybe oceans.
Nice.
That.
I'm check this one.
Where's the...
I'm check that. Be pushing.
Uh,
Thomas God.
Go push mid.
Okay.
okay.
Okay, okay. I go B.
Green.
Behind connector again.
A V P? Oh,
Yeah, yes. Help me mid.
okay. <laughs> Bana bir A W P.
Amına koyayım, adam bana yardım et deyip abi atıyor.
Oğlum bu nasıl bir medeniyet seviyesi ya? Şu A W P şimdi yağlayıp.
Sure.
Flash.
Green.
Apps apps apps.
One.
Purple I'm going. Okay, B.
Apps apps apps.
Wait, wait, wait.
Bir anda et.
Aman abi. Short'ta bir tane var.
Short one.
Öldü sen tek.
Aa, nice try. Sorry guys.
Nice try.
Ben öbür çocuk ölmedi sandım. Ben emanet A W P ile oynayamıyorum ya.
Play three A. three A, yes.
Okay.
Emanet A W P ile zor dayı o yük. Borçlu olma yükü var. A flash one.
Pit.
Pit. Flash yellow. Under'ı yaktılar ki ya.
Atma.
Still. Palace Palace.
Pit low H P.
Mid clear.
Altında gördün. Aldın onu. Nice oğlum.
Good job.
Tetris, Tetris.
Nice nice.
Last Tetris. No, pit, pit.
Last pit. Rampada sonuncu.
Bir flash.
Orada Furkan'ım.
One palace.
Geçti. Evet.
Good job.
Good job.
Nice.
Nice.
Thank you. Flash çekme, atayım, benim param var.
Tamam, M dört atsana bana.
Al yerden.
A W P mi at?
I go stay A.
Hayır al.
Man, maybe play, play con.
I go B.
Kardeş o zaman
Yes, I play con.
Yeah, okay. I play close.
Stay inside. Yes.
Okay, okay, bro.
I go short.
size gelsin bu el. Mid smoke.
Smoke mid.
Ölmedi değil mi? I can't see mid.
One short. One short, one, one con.
Ya abi er geçtiğimde.
One mid, one mid.
Short dead.
Nice.
Under.
One mid box.
Pit, pit one.
Uh, the house one.
Güzel.
House, the house one.
Infosu var mı onun? Short deader mı?
Ladder. Ladder. One ladder.
Dead.
Mid, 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 last mid, last mid.
Okay.
Box. Short. Nice, good.
Üf.
I again mid.
Yeah.
Okay, I go B.
I first entry.
Same thing. I'll stay A side.
Orange and me go B.
Okay.
I go
Furkan'ım bu saatler C S temizleniyor mu? Eski C S gibi şu an.
Şu an keyif alıyorum oyundan.
Girdiğimiz her maçta aldım ben.
And
Onu scope'a ölseydi var ya çok güzel klip çıkardı.
Alas.
Mid smoke.
Okay. One pit, one pit, one pit.
Under maybe.
One under.
Okay.
One pit, one pit. Yellow.
Molo under.
Good job. Under check.
I under kill.
Nice.
he spawns it.
Bomb under, bomb under.
Until
I check A site.
I can flash, I can flash, I can flash.
A site dead.
Oh my.
One under.
Rotate.
Oğlum ikisine smoke içi vurmuş.
this one more.
Info. Last is spawn.
T-spawn?
Yeah.
Okay.
Телек maybe.
I check pit.
Nice, good.
Oğlum smoke içi seksen yedi elli üç vurmuş. Anasını avradını.
Devam, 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 devam. Nice.
Var ya A W P elim ısındı mı bir daha öldürsen düşürmüyorum ya.
Just one round. I will go.
yedi bin beş yüzde attı. yedi bin dokuz yüz oldu. Maçı yenersen sekiz bin
I go stairs.
I'm stay B.
iki yüz olacaksın.
Stay A.
üç yüz falan, üç yüz altmış bir veriyor galiba. Sadece A W P oynuyorum gibi. Mid smoke.
One
Wait wait wait. Yellow. I check mid.
thousand. Check.
That is that.
Uh, only one man.
Ne var lan? Amına.
Korksun diye sıktım da.
Dur dur.
I check under.
O benim zaten amına.
Yo yo biliyorum.
Might be one pit.
Adam bu köşedeyse diye sıktım.
I'm check palace.
One.
Palace one.
Watching the wait bomb.
Yes, yes, yes. One is spawn. One is spawn.
B could be. I go B.
I go B.
T V room'da wait bro.
I am stay A.
I mid. Is B.
A W P.
A V P spawn.
T-side, T-side, T-side.
Under one.
Hadi lan.
Play time, play time.
Onu vur lan. Nice.
Nice.
Last A V P spawn.
Okay.
Last T-side.
Spawn clear. Maybe mid. T V box.
Maybe short. Okay.
Info?
On you.
Apps, bir apps.
Okay, okay, don't pick, don't pick, don't pick.
Yeps.
Go away, go away.
Kill him, I kill him, don't pick.
Arkalıyor, arkalıyor, dur.
Biliyorum biliyorum. Nice. Şuradakini çok iyi vurdum ya.
Yeah.
I play again mid.
Yeah, okay. I'll be short.
Takım çok iyi ya.
I'll break window, okay?
Okay.
And maybe flash. Need flash?
I go S.
Okay.
Flash.
Smoke mid.
Okay. Flashing for
A flash.
Okay.
Smoke.
I can't see.
A spawn.
Flash maybe. I'm check letters.
top mid.
One mid max.
Okay, wait the smoke.
Chair that. Check on.
I watching mid. Mid. One more. One more mid.
Yep.
Nice Rasney.
Okey, oynamayacağım ya. Keleş oynayacağım.
Oğlum ne yapıyoruz lan?
I go B.
Yes, I go B.
Zaman.
No, I push uh, under.
No push under, no, no, no. Bro, I plan.
I push under.
Сука, I
<laughs>
No.
<laughs>
Сука, блядь, иди нахуй. Долбоёб.
Bye da.
Паскуда. No, no.
Ultimate red.
Паскуда. Паскуда.
Aa.
C four. Smoke.
One, two, three.
Top mid. Two, top mid. Short, short, two, short, two, short.
Up mid.
Short coming, short coming.
Şöyle sattık gibi oldu ya orada. İkinci smoke kötü oldu. Short.
Okay.
Uh, under, under, under.
Under diyor.
One.
Duydun onu, silah değiştirdi under.
Under, under.
Nasıl ölmedi lan?
Aman abi. Under.
Low H P.
Short.
Duydu aynen. Window.
Duydu ki sen.
Olabilir.
<laughs>
Bizim adam çok akıllı oynadı.
Good, uh,
Nice.
Green, green, please say паскуда.
Para şaka mı ya? on altı bin dolar.
Паскуда, блядь.
Nice паскуда.
Bro, thank you, thank you.
Deva.
Паскуда, блядь.
Nice паскуда, блядь.
Паскуда, bullshit.
<laughs> Thank you, thank you, bro, thank you. You best boy in the world.
I'm flashing.
Okay.
Blokladım şeyi ya. İyi oldu.
Two.
Okey.
Flashing.
Two mid.
Wow. Unlucky.
Okay, coming.
Two mid rush.
One short.
One con.
Okay.
Come, come.
Alamadık comeback.
Come on,
Be careful fishing. Nice try.
Nice try.
Anti, anti.
He did not.
Sorry, пидорас.
Nice try, паскуда.
<laughs> Artı dört yüz veriyor yenersek.
Oha.
Hmm.
Baktın mı?
I rush B.
Yok şeyde. Arada gösteriyor puanını.
Okay, buy my smoke, please.
Это...
Buy smoke, smoke one.
Okay, rush.
Yeah, okay. Uh,
Rush B.
yeah, I'm smoking window in kitchen.
Да, yeah, yes, yes. No, no, bro, I'm, I'm smoking.
Yeah, okay.
Drop me smoke.
I go under.
Kitchen door smoke I take.
Okay, okay. Windows
I got fed.
I go pushing fast.
and door.
I check under. Maybe push under.
Okay.
I under, I under.
Okay, orange.
My don't stop. Car, car.
Steps, steps.
Under, under, under.
Car dead.
Short low. Very low.
One short, one kitchen.
Yep.
Kitchen.
Backside.
Nice oğlum.
Aldım lan böyle. Nice try.
Nice.
Lan doksan dört vurmuşum short'a ya.
Nice try, паскуда.
Блять.
Lan amına.
Team, team, uh, go play A. I go under.
Full, full pistol.
Okay? Yes, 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 pistol, I
Pistol, pistol okey.
I go under.
I take the smoke.
Okay, I'll smoke city.
Yeah. I smoke the, uh, stage bro.
I'll molly jump. Bro. Could be close.
Low, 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 low. Firebox.
Firebox, yeah.
Dead.
Still.
Как last?
Could be jungle.
Echo el güzel. Window var bir tane Furkan. Bekle üstüne gelsinler. Pompalım var. Geliyor arka. Nice Echo. üç kişilik üç kill aldık. Bence güzel.
Olmadı.
Full A K mi diyorsun ya? Dur bakayım.
Go mid and then short.
Okay.
Can someone smoke connector, please?
I take short smoke.
Okay. Let's try to molly window.
Umarım atabilirim.
One pushing under. Check, check.
Ya sikeceğim bunu.
Short one, short one.
One window, one window.
Smoke connect.
Yan. <laughs> Yanarak öldü.
Lan. <laughs>
Short, short.
Short one. Ne güzel attım lan yanıcıyı. Çok diye. Ladder. One ladder. Nice.
Nice.
Short beni öldürmeseydi orada ya. Tam benim kafadan ha.
Vay amma lan teke.
Tam benim kafadan bunlar abi.
Bunlar karşımızda olsaydı ama var ya. Lan orospu çocuğu gibi oynuyorlar.
Güzel ama. Ya zaten bize gelmesi gereken böyle ya. Biz böyle oynuyoruz çünkü. Biz de böyle oynuyoruz. Bize hep veriyor bin puan, iki bin puan. Uğraşıp duruyoruz ya. Normalde bizim seviyemizde olması lazım işte. Bak info var, hiç toksiklik yok. Üst üste el kaybediyoruz, kimse bir şey demiyor mesela.
Eski C S G O zamanı gibi.
Hmm. Ve ağır bastırıyoruz yani karşıya. Low H P bro.
Tam kurduğu yeri unutmaz herhalde.
Lan nereye vurulduğunu biliyor musun?
Kendi kurduğu yer biliyordur.
Well played.
Nice.
Sigma.
Nice, паскуда.
No, no, no.
Well played, Pascut.
Thank you, bro.
That's a funny. That's a funny word.
Well played, suka.
No, Pascuda better.
Паскуда, блядь.
Паскуда better.
I play under.
Uh, Pascuda is the best. Okay, go and B. Huh? Okay. I
I play under.
Small H P. His player.
One hit, one hit, one hit. Half
Okay, I'm coming.
Go push, push, go push.
H P.
Wait guys.
Half H P, one enemy.
Window one. One connector, one window.
Connector one.
Yeah, I see.
I can do.
Stairs var.
Ben kesiyorum burada. Vurdum, half H P. Safe.
Helal.
Oğlum o, o başka mıymış?
Fuck.
Ah lan.
Nice try.
Direniyorlar ya.
I'm not Pascuda.
Yine basıyor diye çıktım.
<laughs> I'm worse.
Sorry guys, my bad.
Ah,
Nice try.
Oğlum dördüne de vurmuşum.
Go play A, play A, play A.
yetmiş bir, yetmiş.
I go under.
yeah, okay.
Look.
Kaç kilo olmuş?
Yes, Echo.
S S G'm otuz iki olmuş.
Maybe go.
Echo with паскуда.
Echo in the best Pascuda.
Go B, go B fast.
No, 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 A, A.
Okay, okay.
Eh?
Hey.
A, A, yes, yes, yes. I go under.
I smoke city.
I first pick.
You can smoke. Yeah.
One short. One short. Pascuda.
Nice box.
Half H P, nice.
Short that.
Nice. Nice box.
On palace, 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 on the palace.
Adam burada, burada, burada.
Tamam iki v birsiniz hadi.
Jungle.
Jump. Fuck! Jungle, jungle.
Jungle.
Not.
Abi sağda keleş var.
Oh.
Nice.
Лучше.
There's a K in default.
Nice, good job. Good job, good job.
Nice паскуда, nice.
Sağda keleş var.
Let's go, Pascuda.
Maybe go go push B.
Yeah, go B.
T K K.
Okay, go.
Fa uh, buy a farm gun.
Oh.
I smoke short, bro.
Okay,
I play mid.
One.
I'm smoke. Uh, farm gun, farm gun.
Here. I'll smoke.
Okay.
Marlboro.
Mid flash.
I drop the smoke.
Okay, window.
Under one. Under one rush.
Smoking door.
Alpha under.
Yeah.
But one.
Go low.
He's coming. Nice.
Good job.
Flash.
Flash one.
Flash.
Flash two.
Just go. Just. Car.
Alacağım ya bunu.
Nice.
Kitchen, free, free kitchen.
Dead.
Low H P, low H P, low H P, one. Low, low H P. Nice.
Nice.
Do main.
Kitchen.
That was a game, guys.
Nice.
Nice. Thank you for game.
Good job, good job, good job, nice.
Nice паскуда.
Kuda.
Oğlum çok iyiydi lan. Ananı sikeyim var ya. Herkes smoke attı, herkes bir yere baktı.
Harbi iyiydi bu arada.
Ananı sikeyim, çok iyi oyundu.